Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beni klasikte vuran bir arkadaşımla vs atıyorum.
The blue team has scored for the first time!
Yani klasik foto görev yapmak için girmiştim. Beni duvar arkası öldürdü. Ama duvar arkasındayken loot yaparken beni vurdu. M24 vs istedim, kabul etti kendisi. Teşekkür ederim ona. Nerede ama bu? Gördüm seni. Kör oldum.
Nice shot.
Ama bir zahmet artık. Bulut yaparken vurmaya benzemiyor. Burada.
No mercy.
Çok tatlı yedin.
Cover me.
Bakalım kaç kaç bitecek. Bir 10 fark atarım diye düşünüyorum. Allah. Kötü vurdu. Hiçbir sıkıntı yok. Oha. Biraz sakin ol da.
Dead.
Yat aşağı. Ay mı alsam mı ya?
Enemy down.
Almasam olmaz ya. Valla içimde kalır ya.
No mercy.
Uf, çok tatlı. Ah be. Sıkamadım. Sıkamadım. O vuruş yapsaydım efsane olurdu ama sıkamadım. Uy, güzel vurdu.
Kill.
Öyle kafana alırlar.
Reloading.
Sana o klasik maçın şeyini ödeteceğim. Ben görev yaparken beni vurdun.
Gel buraya.
Expired!
Yapmasam olmazdı.
Cover me! Kill!
Pingi mi çıktı acaba?
Reloading! Clear!
Artık pingi mi çıktı? Bir şey mi oldu bilmiyorum ama.
Killing spree for the blue team!
Geliyor.
Dead!
Nice.
Cover me!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
No mercy! Reloading!
Şu an bana küfür ediyor olabilir. Aslında tava atabilirim.
Nice shot!
Uy, kötü vurdum. Ne oluyor? Tava atacağım. Ya ikidir kaçıyor. Lan bir tane daha yedin. Düş. <laughs> Yat aşağı.
Enemy down! Expired!
Sen bana tava atmak kim yahu? Öyle koyarlar headshot'ı. He, hadi hadi.
Kill!
Acıdı ya. Vallahi acıdı. Ah be, duvara çarptı. Sen yine bir tava istiyor diyecektim. Öldüm.
No mercy! Cover me!
AVM var mı ya?
Reloading!
Yapma be M2, dur. M2'yi alayım. Belki AVM çıkar.
Enemy down!
Çok canlar yanacak. Niye öyle durdum ki? Hadi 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 hadi. Vur beni. Yoksa ben vururum seni. Ben bu tavayı niye çekemiyorum? Yat lan aşağı.
The blue team is in the lead.
Allah Allah. Hadi oyun bir AVM. Bir AVM. Geliyor. Lan.
Target down!
Yat aşağı.
Cover me!
Ya yine M249 vardı, yeter ya. Nasıl tek yemiyor? Tek yemesi lazımdı. Burada.
Enemy down!
Bu gözü kullanmaya mı çalıştı acaba?
Target down!
Yat, yat aşağı.
Reloading!
Ya vurdum ama ya.
Expired!
Kafanı alırım. Çok yanlış bir cümle oldu ama. Ya şunu havada vursa. Vurdum. İnşallah bir dahaki sefere.
Dead!
Acaba bu nereye dinliyor? Ya interneti gitti. Bakalım birinde yok.
Nice shot!
İnternete gitmemiş.
Cover me!
M24'te iddialı olduğunu söylüyordu.
The blue team leads with 30 seconds left.
Ama iddiası da buraya kadarmış. Ne yapıyorsun ya?
No mercy!
Pes mi etti?
Expired.
Yani.
Killing spree for the blue team!
Var şunu. 30, hadi hadi hadi.
Blue team victory.
Yapma be. Eline sağlıktı. Evet. Loot yaparken beni klasikte vuran bir arkadaşımızı ben buna istek attım. Ve buna bir iki gün önce demiştim bir vs atar mıyız diye. M24 olur dedi. O da kartını hazırladı. Ve sonuç 29'a 9 bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.